Merhaba. Maddenin en temel yapı taşlarının, o küçük dünyaların sırlarına doğru bir yolculuğa daha hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün elimizdeki kaynaklar bizi gerçekten sıra dışı bir yere götürüyor. Moleküllerin ve atom kümelerinin, yani o minicik yapıların akıl almaz derecede güçlü, yoğun lazer alanlarıyla karşılaştığı anlara bakacağız.
Evet, bugünkü malzememiz Jan Posthumus'un derlediği Molecules and Clusters in Intense Laser Fields kitabından önemli bazı noktaları içeriyor. Yani konumuz maddenin ışıkla girdiği en hani ekstrem etkileşimler diyebiliriz.
Peki bu sohbetin sonunda neyi anlamış olacağız? Yani amacımız ne? Şunu hedefliyoruz. Bu ultra yoğun lazerler nedir? Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorlar? Ve daha da önemlisi atomlar ve moleküllerle karşılaştıklarında neler oluyor? Ortaya çıkan şaşırtıcı, hatta potansiyel olarak çok faydalı etkileri sizin için netleştirmek istiyoruz.
Kesinlikle. Bu alan bir yandan fiziğin en temel hani etkileşimlerini anlamamızı sağlıyor, diğer yandan da yepyeni teknolojilere kapı aralıyor. Lazer teknolojisi öyle bir ilerledi ki artık maddeyi daha önce belki sadece kağıt üzerinde düşündüğümüz koşullar altında inceleyebiliyoruz.
Vay canına.
Bu da işte temel fizikten tutun da malzeme bilimine, tıptan iletişime kadar birçok alanda gerçekten heyecan verici kapılar açıyor.
O zaman hemen konuya girelim. Bu ultra güçlü lazerlerin kalbi nerede atıyor? Kaynaklar tir safir kristallerinden bahsediyor ama anladığım kadarıyla asıl olay gücü arttırma tekniğinde, değil mi? Nasıl bu kadar güçleniyor bu lazerler?
Çok doğru bir nokta. Kristaller tabii ki işin temeli ama kilit teknoloji CPA dediğimiz şey. Yani Chirped Pulse Amplification. Türkçesi belki cıvıltılı darbe amplifikasyonu olabilir. Fikir oldukça zekice aslında.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, çok kısa, anlık bir lazer darbesini alıp gücünü doğrudan arttırmaya çalışırsanız o muazzam enerji, amplifikatör dediğimiz o güçlendirici malzemenin kendisine zarar verir. Yani eritir, buharlaştırır.
Anladım. Yani sistemi yakarız bir nevi. Peki CPA bu sorunu nasıl çözüyor?
CPA önce darbenin içindeki farklı renkleri, yani frekansları zaman içinde birbirinden ayırıyor. Hani bir kuş cıvıltısının notaları zamanla yayılır ya, onun gibi.
Evet.
Lazer darbesi de zaman ekseninde sanki bir akordeon gibi uzatılıyor. Süresi belki binlerce hatta milyonlarca kat artırılıyor. Bu sayede anlık gücü, tepe gücü düşüyor. Artık bu uzatılmış, gücü yayılmış darbeyi güvenle çok yüksek enerji seviyelerine çıkarabiliyoruz.
Çok mantıklı. Yani enerjiyi bir anda değil de zamana yayarak veriyoruz, böylece malzeme dayanıyor. Peki sonra o uzatılmış darbe öyle mi kalıyor?
Hayır, işte işin ikinci güzel kısmı orada.
Amplifikasyon yani güçlendirme bittikten sonra darbeyi uzatmak için yaptığımız işlemin tam tersini yapıyoruz. O ayrıştırdığımız bütün renkleri, frekansları tekrar mükemmel bir hassasiyetle aynı ana, aynı noktaya odaklıyoruz.
Geri sıkıştırıyoruz yani.
Aynen öyle. Darbe tekrar o başlangıçtaki ultra kısa süresine geri dönüyor. Sonuç ne? Başlangıçtakine göre enerjisi kat kat, belki milyonlarca kat artmış ama süresi hala inanılmaz derecede kısa, femtosaniyeler mertebesinde bir lazer darbesi. Bu da tepe gücünün astronomik seviyelere ulaşması demek.
Gerçekten çok zekice bir yöntemmiş, gücü kontrol ederek artırmak. Peki ya OPCPA? Kaynakta bir de bu geçiyor. Bu neyin nesi? Daha mı yeni bir şey?
Evet, OPCPA yani Optical Parametric Chirped Pulse Amplification. Bu da CPA'nın temel mantığını alıyor ama farklı, daha verimli olabilen bir amplifikasyon yöntemiyle birleştiriyor. Optik parametrik süreçler kullanıyor. Bu daha yeni bir teknik ve potansiyel olarak CPA'dan bile daha yüksek yoğunluklara ulaşma imkanı sunuyor. Kaynağın da işaret ettiği gibi hani 10 üzeri 22 watt bölü santimetre kare gibi.
10 üzeri 22 watt santimetre kare. Bu rakamı biraz gözümüzde canlandıralım. Ne demek bu kadar büyük bir güç?
Şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. Bu, güneşin yüzeyindeki ışık yoğunluğunun trilyonlarca katı olabilir. Yani neredeyse dünyaya gelen tüm güneş ışığını alıp bir iğne ucuna odaklamak gibi bir şey.
İnanılmaz.
Bu seviyede artık lazerin elektrik alanı, atom çekirdeğinin elektronlar üzerindeki çekim kuvvetinden bile daha baskın hale geliyor. Maddi bildiğimiz, alıştığımız kuralların çok ötesinde bir etkileşime zorluyoruz.
Tabii bu yoğunluğu yaratmak için de herhalde devasa sistemler gerekiyor. Kaynaktaki o figür 1.1 vardı. Rutherford Appleton laboratuvarındaki Volkan lazer sistemi. Disk amplifikatörleri falan görünüyor. Bayağı büyük ve karmaşık bir yapıya benziyor.
Kesinlikle öyle. Yani bu tür sistemler genelde birkaç oda büyüklüğünde oluyor. İçinde yüzlerce, binlerce hassas optik ayna, lens, kristal ve elektronik bileşen barındıran çok kompleks makineler bunlar. O fotoğraftaki disk amplifikatörleri de lazer ışınının enerjisini katlayarak arttıran özel büyük cam diskler aslında. Yani hem fizik hem mühendislik harikası ama tabii oldukça da pahalı sistemler.
Peki bu kadar muazzam bir güçle, bu kadar karmaşık sistemlerle ne yapıyoruz? Yani bu teknoloji hangi bilimsel kapılar açıyor bize? Yoksa sadece daha güçlü lazer yapalım yarışı mı bu?
Yok, tabii ki bir. İşte işin asıl heyecan verici kısmı burada başlıyor. Kaynağın da altını çizdiği gibi özellikle 10 üzeri 19 watt santimetre kare ve üzerindeki bu ultra yüksek yoğunluklar Tamamen yeni fizik olaylarını, yepyeni araştırma alanlarını ortaya çıkardı. Çünkü dediğim gibi bu yoğunlukta lazerin elektrik alanı atomun kendi içindeki kuvvetlerden bile baskın hale geliyor.
Bu ne gibi hani somut sonuçlara yol açıyor? Atom veya molekül seviyesinde tam olarak neler değişiyor?
Birkaç çarpıcı örnek verebilirim. Mesela lazerin etkileştiği plazma, yani atomların elektronlarından ayrıştığı o iyonize gaz hali, içindeki elektronlar 100 mega elektron volt yani MeV gibi çok yüksek enerjilere hızlandırılabiliyor. Bu enerjiler normalde devasa parçacık hızlandırıcılarda ancak ulaşılan seviyeler.
Yani masa üstünde parçacık hızlandırmak gibi bir şey mi?
Potansiyel olarak evet. Bu gelecekte çok daha kompakt, belki masaüstü boyutunda parçacık hızlandırıcıları yapma hayalini besliyor. Tıbbi uygulamalar, malzeme bilimi için falan çok önemli olabilir.
Kulağa gerçekten bilim kurgu gibi geliyor. Başka ne gibi ilginç etkiler var?
Mesela lazer ışığı bu yoğun plazma içinde ilerlerken görele, kendi kendine odaklanma ve kanallaşma dediğimiz ilginç olaylarla adeta kendi kendine bir tünel kazıp çok ince bir hat boyunca dağılmadan ilerleyebiliyor.
Vay.
Daha da ötesi, bu etkileşimlerden ortaya çıkan çok yüksek enerjili gama ışınları atom çekirdeklerini uyarabiliyor, hatta bazı nükleer reaksiyonları tetikleyebiliyor. Ama bizim bugünkü ana odağımız bu yoğun alanların tek tek atomlar ve moleküllerle nasıl, en temel düzeyde nasıl etkileştiği konusu.
Tamam, o zaman mikroskoba daha da yakından bakalım, moleküler seviyeye inelim. Sanırım işin en ilginç kısımlarından biri de burası. Kaynaktaki o figür 2.20'ye bir bakalım. Çok basit bir molekül seçilmiş. H2+, yani iki proton ve sadece bir tane elektrondan oluşan hidrojen molekül iyonu.
Evet.
Bu basit molekül 228 nanometre dalga boyunda ve 3 çarpı 10 üzeri 14 watt santimetre kare gibi yine oldukça yüksek bir yoğunlukta bir lazer darbesiyle karşılaşıyor. Ne görüyoruz orada?
Evet, bu figür bize o mikroskobik dünyada o anlarda neler olduğunu çok güzel anlatıyor aslında. Figürün üst kısmı lazerin elektrik alanının zamanla nasıl salındığını gösteriyor. Hani pozitif ve negatif yönde gidip geliyor ya.
Evet, sinüs dalgası gibi.
Aynen. Altındaki A'dan E'ye kadar olan paneller ise bu elektrik alan salınımının farklı anlarında moleküldeki o tek elektronun bulunma olasılığının haritasını veriyor bize. Koyu renkli bölgeler elektronun o anda orada olma ihtimalinin en yüksek olduğu yerler.
Panellere dikkatli bakınca elektron sanki iki proton arasında böyle bir pimpon topu gibi gidip geliyor.
Lazer alanı bir yöne doğru güçlendiğinde, mesela B panelinde, elektron sağdaki protonun üzerine yığılmış gibi duruyor.
Evet.
Sonra alan yön değiştirince D panelinde bu sefer soldaki protonun etrafında toplanıyor.
Aynen öyle oluyor. Lazer alanı o kadar baskın ki molekülün kendi içindeki o kimyasal bağın kuvvetlerini falan aşıyor ve elektronu bir çekirdekten diğerine adeta sürüklüyor. Elektron bulutu lazer alanının frekansıyla tamamen eş zamanlı olarak ileri geri ileri geri salınıyor ve bir an geliyor ki neredeyse tamamen tek bir protonun etrafında lokalize oluyor, yani toplanıyor.
Bu inanılmaz bir kontrol seviyesi. Elektronu resmen itip çekiyoruz molekül içinde. Peki bunun sonucu ne? Yani bu ileri geri salınımın ötesinde ne oluyor? Kaynaklarda sıkça adı geçen şu Coulomb patlamasıyla bunun bir ilgisi var mı?
Hem de nasıl? Tam olarak bununla ilgili. İşte figür 2.20'de gördüğümüz bu aşırı elektron manipülasyonu, Coulomb patlaması dediğimiz olayın fitilini ateşliyor aslında.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, lazer alanı o tek elektronu kuvvetlice bir protonun etrafına yığdığı anda diğer proton ne durumda kalıyor? Neredeyse çıplak kalıyor. Yani etrafında onu kalkan gibi saran negatif yüklü elektron bulutu anlık olarak yok oluyor.
Anladım. İki tane pozitif yüklü proton baş başa kalıyor birbirine çok yakın bir mesafede ve aralarında normalde olan o negatif elektron perdesi kalkıyor. Bildiğimiz temel fizik kuralı devreye giriyor o zaman. Aynı yükler birbirini iter.
Kesinlikle. Normalde kimyasal bağ dediğimiz şey bu itme kuvvetini elektronların paylaşımıyla dengeler ve molekülü bir arada tutar. Ama elektron anlık olarak bir tarafa çekildiğinde o iki çıplak proton arasındaki itme kuvveti, yani Coulomb itmesi, aniden ve çok şiddetli bir şekilde artıyor. Eğer bu itme kuvveti o anlık olarak molekülü bir arada tutan bağ kuvvetinden daha güçlü hale gelirse
Molekül kendini daha fazla tutamıyor ve
patlıyor, parçalanıyor. Aynen öyle. Molekül iki pozitif yükün birbirini muazzam bir kuvvetle itmesi sonucu şiddetli bir şekilde adeta bir iç patlamayla ikiye ayrılıyor. İşte biz buna Coulomb patlaması diyoruz. Bu yoğun lazer alanlarının maddeyi ne kadar temelden etkileyebildiğini, hani moleküler bağları kırıp atomları birbirinden fırlatabildiğinin çok net, çok çarpıcı bir göstergesi.
Peki bu neden bu kadar önemli yani? Tamam, molekülleri parçalamanın çok etkili bir yolunu bulmuşuz ama ötesi var mı?
Ötesi var hem de çok. Bu süreci anlamak, yani lazer alanını kullanarak bir molekül içindeki elektronları ve dolayısıyla o elektronların hareketine bağlı olarak çekirdekleri nasıl hareket ettirebildiğimizi kavramak bize moleküler düzeyde inanılmaz bir kontrol potansiyeli sunuyor.
Bakın, H2 artı gibi aşırı basit bir sistemde bile bunu yapabiliyorsak, bu bilgiyi alıp daha karmaşık moleküllere uygulayabiliriz. Belki de bir gün lazer darbelerini çok hassas bir şekilde ayarlayarak belirli kimyasal bağları seçici olarak kırmak veya hatta belki de oluşturmak mümkün olabilir. Yani kimyasal reaksiyonları istediğimiz yöne doğru ittirebiliriz.
Yani bu moleküler düzeyde çalışan bir tür, ne bileyim, cerrahi neşter gibi mi? Sadece kesmek için değil, belki birleştirmek, dönüştürmek için de bir araç olabilir mi?
Potansiyel olarak evet, aynen öyle. Bu temel süreçleri anlamak, moleküler dinamikleri kontrol etmenin kapısını aralıyor. Bu da kimya, malzeme bilimi ve hatta biyoloji gibi alanlarda yepyeni ufuklar açabilir. Ve bu sadece temel bilimsel merakla sınırlı değil, kaynaklarda da belirtildiği gibi bu teknolojinin oldukça pratik, elle tutulur uygulama alanları da ya var ya da hızla geliştiriliyor.
Evet, o uygulama kısmına da değinelim o zaman. Bu kadar temel, bu kadar uç bir araştırma alanının pratik hayata yansımaları neler olabilir?
Kaynaklar birkaç önemli alandan bahsediyor. Mesela eser miktardaki kimyasalların tespiti. Çok hassas sensörler yani. Her molekülün yoğun lazer alanına verdiği tepki kendine özgü, adeta bir parmak izi gibi.
İlginç.
Bu parmak izini okuyarak ortamda çok ama çok az miktarda bulunan maddeleri bile, mesela bir patlayıcı molekülü, bir çevre kirletici veya hastalık belirtici olabilir, yüksek bir hassasiyetle ve hızla tespit edebilen sensörler geliştirmek mümkün olabilir.
Hassas sensörler. Bu önemli. Başka ne gibi alanlar var? Tıbbi uygulamalar demiştiniz sanki.
Evet, tıbbi görüntülemede balistik fotonların kullanımı gibi bir potansiyel var. Normalde ışık biyolojik doku gibi bulanık, saçıcı bir ortamda ilerlerken hızla yön değiştirir, saçılır ve görüntü bulanıklaşır, derini göremeyiz.
Doğru.
Ancak ultra kısa lazer darbeleri kullanıldığında bazı fotonlar neredeyse hiç saçılmadan adeta bir mermi gibi, o yüzden balistik deniyor zaten, dokunun içinden dümdüz geçebilir. İşte bu düz giden fotonları özel yöntemlerle yakalayarak dokunun daha derin katmanlarından daha net, daha keskin görüntüler elde etmek mümkün olabilir. Bu da tabii hastalıkların çok daha erken teşhisine imkan tanıyabilir.
Bu gerçekten umut verici bir gelişme olabilir. Peki ya iletişim? Terahertz dalgalarıyla bir bağlantı vardı sanki, değil mi?
Doğru. Terahertz bandı dediğimiz frekans aralığı var. Bu, şu an kullandığımız Wi-Fi, 5G gibi kablosuz iletişim teknolojilerinden çok daha yüksek frekanslarda yer alıyor. Teorik olarak da çok daha fazla veri taşıma kapasitesi, yani çok daha yüksek hızlar vaat ediyor.
Hızlı internet yani.
Çok daha hızlı internet, evet.
Ultra kısa lazer darbeleri işte bu THC dalgalarını verimli bir şekilde üretmek ve algılamak için kullanılabilecek umut vadeden yöntemlerden biri. Bu da gelecekte belki de terabit hızlarında kablosuz iletişimin kapısını aralayabilir.
Ve son olarak malzeme işleme konusu vardı. Lazerle kesme, kaynak yapma zaten bilinen şeyler. Buradaki fark ne peki?
Buradaki temel fark, kullanılan lazer dalgalarının süresinin aşırı kısa olması. Femtosaniye, saniyenin katrilyonda biri veya pikosaniye, saniyenin trilyonda biri mertebesinde sürelerden bahsediyoruz. Bu kadar kısa sürede enerji malzemeye aktarıldığında ısının etrafa yayılmasına, yani malzemenin etkilenen bölge dışındaki kısımlarının ısınmasına fırsat kalmıyor.
Yani ısı hasarı minimumda kalıyor.
Aynen öyle. Sonuç çok daha temiz, çok daha hassas, neredeyse hiç çapak veya ısıdan etkilenmiş bölge bırakmayan kesimler, delikler veya yüzey modifikasyonları yapmak mümkün oluyor. Özellikle mikroelektronik üretiminde, hassas mekanik parçalarda veya tıbbi implantların yüzeyini şekillendirmede bu büyük bir avantaj sağlıyor. Kaynakta da bu avantajların pratikte gösterildiği zaten vurgulanıyor.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, bugün derinlemesine incelediğimiz bu kaynaklar bize şunu net bir şekilde gösterdi. Ultra yoğun lazerler sadece bilim kurgu filmlerindeki gibi güç gösterileri değil, bunlar aynı zamanda maddeyi atomik ve moleküler seviyede anlamak, onu kontrol etmek ve hatta belki de istediğimiz gibi şekillendirmek için geliştirilmiş son derece sofistike, hassas araçlar.
Kesinlikle. CPA ve OPCPA gibi gerçekten akılcı teknolojilerle ulaştığımız bu ekstrem yoğunluklar, maddenin ışıkla etkileşiminde bildiğimiz sınırları zorluyor, hatta aşıyor. Elektronları neredeyse ışık hızıyla yarıştıracak kadar hızlandırmaktan tutun da, molekülleri Coulomb patlaması gibi mekanizmalarla çok hassas bir şekilde parçalamaya kadar bize temel fizik yasalarını yepyeni bir gözle görme ve test etme imkanı sunuyor.
Ve işin güzel tarafı da bu çok temel gibi görünen keşiflerin laboratuvar duvarlarını aşarak gerçek dünya problemlerine sizin de bahsettiğiniz gibi çözümler sunma potansiyeli taşıması. Daha hassas sensörlerden daha net tıbbi görüntülere, daha hızlı iletişimden daha hassas malzeme işlemeye kadar oldukça geniş bir yelpazede etkilerini görmeye başlayabiliriz gibi duruyor. Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor? Bu insanoğlunun maddenin en temel sırlarını çözme ve onu kendi amaçları doğrultusunda kullanma yeteneğinin ne kadar inanılmaz bir hızla ilerlediğini gösteriyor aslında.
Tam da bu nokta aslında bizi biraz daha düşünmeye itiyor. Maddeyi tek tek molekülleri ışığın gücüyle bu denli hassas bir şekilde yönlendirebilme, manipüle edebilme yeteneğimizin eşiğindeyken bir sonraki adım ne olabilir acaba?
Kaynaklar doğrudan bu soruyu sormasa veya yanıtlamasa da insan düşünmeden edemiyor. Acaba gelecekte bu teknolojiyi kimyasal reaksiyonları adım adım, neredeyse atomları tek tek istediğimiz yere yerleştirerek kontrol etmek için kullanabilir miyiz? Ya da lazer alanlarını bir tür moleküler kalıp gibi kullanarak tamamen yeni, daha önce doğada var olmayan, programlanmış özelliklere sahip materyaller tasarlamak mümkün olur mu? Bu heyecan verici araştırma alanının açtığı kapılardan sadece biri gibi görünüyor. Üzerine biraz kafa yormaya değer bir olasılık, değil mi?